De biz hocam şapka Messi, Mbappe'den Messi'ye.
Oha! Aa,
Peki.
El Nasır'da da hat-trick yapacak. Burada da.
Ya sahası içinden faul yapmazsam nahetlik yapabilirim.
Gel.
Biz biliriz.
Aha.
Oha anasını bu dizilişlere. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Moderatör Arda'yla haftanın final maçını yapıyoruz hocam. Neden haftanın final maçı? Çünkü biz Arda'yla bu hafta iki maç yaptık. İki farklı challenge, ikisi de birbirinden güzeldi. Birini Arda kazandı, birini ben. Bugün final maçındayız ve final maçında az kadromuzla oynayacağız. Ceza sahası gibi challenge'lar yok. En önemlisi bu videoda video geliri var. Eğer Arda bu maçı kazanırsa bu videonun geliri onun. Eğer maçı ben kazanırsam Arda kadrosundan 3 tane minnoş legendary siler. Arda hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Bu nasıl diziliş lan?
Abi e-sporcu işi.
Öyle mi diyor?
Evet.
Bu özel bir diziliş mi?
Yo.
4-1-4-1 yazdığında çıkıyor mu bu diziliş?
Evet.
Ha, peki niye tek kelime cevaplar veriyorsun bana?
Yeneceğim ya. Biraz sakin olmaya çalışıyorum.
Ha, şu an kendini maça odaklıyorsun.
<laughs>
Peki Arda hadi. Hadi sen bu maçı kazan. Arkadaşlar bu hafta güzel bitirmek istiyorum bu haftayı. O yüzden Arda'yı da güzel bitirmek istiyorum. Hırslı başlayacağım. Atabildiğim kadar gol atacağım. Ağlasın Arda.
Bana 9 tane at.
9 tane mi istiyor?
Evet.
Deneriz. Denenir. Denenir.
Dener ama.
Ay, kanatlardan manatlardan hemen Ronaldo'ya paslar. Oradan Ronaldinho falan.
Aa, ba ba ba. Kim o kale?
Ha, bizim Dida da armut topluyor zaten kardeşim.
Dida mı?
He. Dida'ya şans verdim bu hafta sonu. Hocam şöyle Van Basten.
Yo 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 yo.
Pasını bıraktı hocam.
Yatın baba, yatın baba, yatın baba.
Hocam Figo, Arnold, Edgar Davids, Neymar, Messi.
Aman aman.
Messi sağ ayakla.
Of.
Net gol.
My nigga got the strap, 21 gat, feel like I'm savage.
Marquinhos durdu, bir oldu. Net gol dedim. Arda koklarım golü, koklarım.
21 bitches and none of them average. I'm gonna fuck me tonight, me a bad bitch.
Oğlum.
I don't give a fuck about niggas.
Ne oldu lan?
Bu kadar kolay nasıl gol attı diyor.
I don't give a fuck about hoes. I don't give a fuck about your bro.
Çünkü karşımdaki rakip kolay.
I don't give a
Ardacım.
He, hele hele hele.
Anlatabiliyor muyum? Gel buraya gel. Hocam Rummenigge, Messi bıraktı Neymar'a doğru. Burada Arnold, tamam. Biz biliriz.
Aha.
Oha anasını satayım, bu dizilişlere her top geçiyor mu Ronaldo'ya lan?
Of. Cristiano Ronaldo. Biz bitti demeden bitmez.
Peki peki.
El Nasır'da da hat-trick yapacak. Burada da.
Peki peki peki. Ya sahası içinden faul yapmazsam nahetlik yapabilirim.
<laughs>
Hocam devam edelim. Rummenigge, Messi. Şimdi Figo. Şimdi Messi. Messi kaldırdı. Rummenigge vurdu, ilk oldu.
My nigga got the strap, 21 gats, feel like I'm savage.
Ne oldu lan? Traction.
21 average.
Evet, evet, evet. Ver şimdi Bastoni'me. Harikasın. Bastoni geldim. Figo, Messi, Rummenigge şöyle kaldırdı. Van Basten'i gördün. Çatalı gördün.
Bu nasıl?
20 new gats, feel like I'm savage.
Oha, klavyeyi kırdı.
20 new bitches and know that I'm average. I'ma gon' fuck me tonight, me a bad bitch. I don't give a fuck
Abi
Allah'ım.
about niggas. I don't give a fuck about hoes.
tık ya şu bak tık.
I don't give a fuck about your bro.
3 golümün de kafa olmasının sebebi sana kafam girsin demek değil. Kesinlikle yanlış anlama abi. Veren mi oğlu?
Yo.
Ha eyvallah.
Gel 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 gel.
Ben gole devam edeceğim de biliyor musun? Oo, 5 kişi de gelseniz de biz hocam şapkadan.
Oha.
Arkadaşlar ya.
<laughs> Hocam.
Ya canım sıkıldı. Videoyu beğenir misiniz lütfen?
Fenerbahçe'ye küme düşer. Güce tapan biatçı bir sıvacısın.
Arkadaşlar Remzi abinin canını sıkkın.
Evet. Canını sıkın mı?
Yani sıkkın.
Remzi abinin canı Evet, Vini. Hua! Hua! Ya sen var ya nasıl ballısın. Zemzemle yıkadılar seni çocuk. Seni bak sünnet ettirmişler, sonra vaftiz yaptırmışlar. Bu kadar şans tek dinden gelemez sana. Şurada kaydım, orada kaydım, anasının nikahına kaydım.
<laughs>
Çok iyi kayarım.
Evet, evet, evet.
Koman'ı beğenmedim, çıkaracağım.
Şu Arda'yı çıkarın sağdan. Vurun Arda'ya.
Lan.
Hocam görüyorsunuz Van Basten'cim. Yani takım içi olarak yoksun. Sadece kafa gollerinde varsın. Farkındayım her şeyin. Yani 45'e kadar dayan. Bir gol daha at, sonra defol git.
Diyor gel. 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 Cristiano Baba. Biz bitti demeden bitmez diyor. Baba. Hat-trick'i de yapar bu maç. Ne dedim ben?
Şu an Ronaldo'culara mükemmel edit çıktı.
Allah da yapar, burada da yapar.
Arda.
Bırak.
Anca penaltıdan yapar en son 3 gol yedim ya.
Yaparız onda.
Ay hocam yatırdı. Hocam ama 5 kişi geliyorlar ya. Hiç Allah korkusu yok gibi ya.
10. Abi 5 kişi onlu pres. Yurtta pres, Cihan'da pres gel.
<laughs>
Gel baba gel, gaza geldim. Bas.
Lan.
Basın abi. Öldürün.
Hocam taç benim değil mi?
Ramos.
O vurdu.
Ramos.
Hocam o vurdu.
Ramos ne demiş? Öldürün. Allah. Aa. Aa.
Messi!
Cap, I got the strap.
<laughs> Baba
Ronaldo'ya dur diyebilecek tek insan Armando Maradona, Messi, Luis Suarez, Sneijder.
Feel like I'm savage. 20 new bitches and know that I'm average. I'ma gon' fuck me tonight, me a bad bitch. I don't give a fuck about niggas. I don't give a fuck about hoes.
O ne abi?
Öyle bir adam Messi oğlum. Görüyorsun.
Ama bir gol attı. Ronaldo hat-trick yaptı mesela.
Ama bir gol attı, Ronaldo'nun önüne geçti. Dördüncü gol attı. Anlatabilir miyim yani?
Aynen. <laughs>
Ha, oradaki ince mesajı da sana vereyim.
Ayağını atar.
Messi bir kardeşini çağırmak istiyor. Bedel ödemesi için.
Biz Mehmet Ali'ler.
Devam edelim. Devam edelim. Bir kardeşini çağırdı sadece. Yeterli. Ronaldo'yu mu çıkaracaksın korkudan? Ne oldu lan?
Yo yo.
Oynasana lan haydi.
Gel gel. Ben hazırım.
Hazır mısın? Suyu ısıttın mı? <laughs>
<laughs> Şakacı.
Gel buraya. Hocam Neymar burada el uzatan Rummenigge var. İndirdi Mbappe'ye. Mbappe'den Messi'ye.
She make it clap.
Messi!
I got the strap.
Ronaldo'yu.
21 gats. Feel like I'm savage.
Neyse.
21 bitches and none of them average.
<laughs> Ronaldo'nun ciddi bir aile ilişkisi olduğunu hatırladım.
I'ma go fuck me tonight, me a bad bitch. I don't give a fuck about I don't give a fuck about hoes.
O yüzden Ronaldo'yu karısı yaptı demek istemedim.
I don't give a fuck about your hoes.
Dememişim gibi düşünün.
I don't give a fuck about your toes.
Zaten demedim.
Your hoes.
Peki.
Ne oldu lan? Niye golümü izletmiyorsun lan?
Bu gereksiz gol.
Bak bir küfür ederim sana var ya.
Şimdi kardeş devam edelim.
Ya senin ben ayakların...
Hocam Mbappe. Ah be. Oğlum korkma lan, acımayacak lan.
Yo gel. Al. Al al. Bekleyin diyor.
He.
Reis bekle diyor.
Öyle mi diyor? Reis bana bir sene verin dedi ama sen daha iyisini bilirsin.
<laughs>
<laughs> Hocam Mbappe geliyor.
She make it clap.
Ya abi. Bu nasıl bir gol?
21 feel like I'm savage.
Yetenek gerektiren bir gol Sayın Arda'cığım.
21 bitches and none of them average. I'ma go fuck me tonight, me a bad bitch.
Ya ben
I don't
Orada harekete bak.
geçiyorum bir de ya.
give a fuck about hoes.
Bak.
I don't give a fuck about your hoes. I don't give a fuck about
Bacak arası.
Şuna bak ya. Bu nasıl geçti? Ben hala anlamadım ya.
Kardeşim yetenek, zeka.
After 54 minutes is
Aha.
number 21, Kylian Mbappe.
Ha.
Kylian Mbappe. Kylian Mbappe.
Bak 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 Arda.
Ronaldo dedesi için elinden geleni yapıyor.
Niye konuşadın? Öyle mi?
Abi protesto yaptım sonra gol attım. Gel buraya.
Geldim. Ben önce değişikliğine gideceğim Arda.
Gel gel gel. Remzi Kamalak çıkabilir mi?
Oo erkek.
<laughs>
Lan Vinicius git hayatımdan. Hocam Neymar.
Yok abi o senin ecelin oldu. Gel.
Hocam burada müthiş pas Mbappe'ye doğru. Gel. Gel.
Tamam.
Gel. Gel.
The attendance for this match was 71,550.
Gel. Hocam acıtmaya geliyoruz. Ver lan.
Messi var ya. Şerefsiz yine oynamıyorsa
Gel kardeş gel gel gel. Gel. Ya hayır be.
Al baba.
Hocam hakemi de mi satın aldınız? Tabii.
Aynen aynen. 20 kişi oynuyoruz abi. 20 kişi oynuyoruz.
Arabistan'da olunca mecbur yani. Para bu.
Aynen aynen.
Sana bir tane adam sokacağım. Çok yakından tanıdığım birisi.
Ya kim bilir?
Hatta ben o puştu sevmiyorum. Şu puştu alalım.
Ya reis seni bir alkışlatak mı ya? Yok ya da alkışlat.
<laughs> Ben reis alkışlarım bu arada.
<laughs> Abi adam kariyer maçını oynuyor.
Baba Batistuta'yı alsak pişman olurum. Adam Vinicius burada ne kadar nasıl oynar? Oha. Kaka burada kaç oynar? Oyuncu rolleri. O da 74.
Sen nerede oynatıyorsun adam?
Abi bu ikisi burada nasıl oynar? Vazgeçtim. Gel kanka. Şaka yaptım. Tamam. Dembele hocam. Dembele. Abi pas atacak ama 6 saat sonra atıyor.
Abi çok iyi. Abi çok iyi.
Evet.
Oyna. Gel. Vur içeri. Ronaldinho.
Güzel geldi bu puşt.
Baba.
Güzel geldi.
Hadi.
Hadi hadi. Hadi.
Reis ya.
Golü izleyeceğim. Golü hadi hadi.
Reis ya. Ha, golü.
Gel. Ana.
Geliyorum.
Hocam Saka Zico'yu gördü. Zico oha yanlışlıkla güzel pas attı.
Mal.
Dembele. Dembele vurdu.
Oo, güzeldi.
Back to 21 gats, pull up and
<laughs>
Dembele şerefsiz iyi vurdu.
sag. 21 bitches, I I'm gonna fuck me tonight in the
Goat'ım iki ayağını da kullanır. Bakkala gönderse iki ekmek alamaz. Öyle bir adam.
I don't give a fuck about hoes. I don't give a fuck about your
Oy,
Ah.
hoes.
çok tatlı vurdum bu arada. Niye izlemiyorsun lan yaprağım?
<laughs>
Hocam bu karakteristik de bu ecnebiliktir. Biz kaç tane değiştirdik?
Ecnebilik.
5 tane mi değiştirdik ya?
Abi tamam daha ne sokacağım?
Dur bir tane daha sokacağım. Ondan sonra abi hepsi 75 oynuyor burada. Allah belanızı vermeye.
Yok abi bir dakika ben şunu alacağım ya. Bunu alacağım.
Abi hepsi 75 oynar mı burada ya? Bu yol oynar mı?
Abi.
Lan orada. Bu yolda 76 oynuyor.
Nerede?
Şöyle yapsak. OS dos. Tamam lan. Ama o da yoruldu. Çok saçma bir şey yaptım herhalde şu an. Abi OS'de Puyol'a şans veriyorum.
Hadi hadi.
Gel. Gel.
Gel gel.
OS Puyol haberin olsun, akıllı ol.
Substitution on the field.
OS Puyol'sa sıkıntı.
Number 22.
Gel kardeş 10.000 numarasıyla gel, belki bir tokatlayacak seni, gel.
Coming on to replace him is
Hayda.
Şu an tokatladı abi. Hadi.
Haaland hiç benim planlarım arasında yoktu.
Hadi.
Ben Haaland'ı niye almadım?
Haaland.
Ana. Haaland D'ye bakıyor diye ben kadronu çıkardıydım.
Abi Haaland burada D bakmıyor ki. Gel.
Tamam işte biz beraber oynadığımız için D'ye bakmıyor. Ben onu şey yapmadım. Online maç oynuyorum ya ben sürekli.
Ha.
Normalde D'ye bakıyor diye oynatma dedim.
Carlos. Hocam şimdi Marquinhos indirir misiniz? Çok kötü yere indirdiler.
Bas.
Tamam.
Koş oğlum.
Arnold olması iyi oldu. İki stoperim de sıçardı. Arnold direkt sıçtı. Amına. <laughs>
Aa, abi kalecine dua et ya.
Oğlum hadi. O çok tehlikeli şu an.
Dadi dadi. Gel gel gel. Zınk.
Bastoni. Hocam Batistuta. Hayır be. Marquinhos. Devam edelim. Edgar Davids. Puyol.
6 added minutes has been indicated.
Hayır. Tamam. Tamam. Arda hiç konuşmuyor oğlum, konuşsana.
Abi stres oldum abi, stres.
Manyak maça kilitlendi. Haydi hocam.
Aa.
Geliyorum.
Abi hadi hadi hadi.
Geliyorum.
Çok iyi maç.
Puyol. Puyol. Goat'ım. Çok güzel pas. Mbappe. Çok güzel pas Dembele'ye. Dembele kaldırdı. Batistuta kaleci.
Abi Neuer. Neuer senin ben var ya. Senin ben. O iki tane o.
Ay.
Abi.
Tövbe estağfurullah.
Mükemmelsin.
Hocam Arnold. Haydi. Puyol sıçra. Bastoni.
Ah. Baba hadi son ataklar. Haydi.
Abi neler kaçırıyorum, neler kaçırıyorum gel.
Haydi takar. Gel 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 gel. Aa, geldim. Al. Gördüm bir şey. Ne olur olsun o. Allah. Hadi.
Hocam faul hoca, hoca. Hayır.
Ya.
Vur vur. Hayır, hayır lan. Saka. Hocam Batistuta. Hocam Puyol'a. Puyol çok güzel pas Mbappe. Birebir.
Çok güzel kaydım be. Çok güzel kaydım be. Abi bu ne?
Uzatmaya gitti maç. Evet hocam Puyol bende orada verim gösteriyor ama şöyle yapacağım.
I'd like to draw your attention to the screen right now information on our shuttle bus service.
Şöyle yapacağım. Şimdi buraya son umudum bu adam kaldı. Vinicius. Dembele daha mı iyi oynar burada? Yok. Saka burada daha mı iyi oynar? Yok. Bu burada oynasın. Oyuncu rolleri dediğimiz.
Abi istediğini koy. Ben bu maça gönlümü verdim. Alacağız.
Öyle mi? Bunların hepsi göbekte.
Evet.
Abi sözleşmiş gibi 75 oynuyor lan. Tamam.
Hadi. Hadi. Yürü. Vur oğlum. Allah seni.
Bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey yok.
Bir gibi.
Ay anası ne gergin bir maç lan bu.
Abi bu ne ya? Aha.
Hayır, hayır. <laughs>
Oh.
Dida güzelsin, iyisin, hadi bakalım.
Abi. Bir daha. Vur. Gol.
<laughs> Bir şey, bir şey, bir şey yok hocam, devam, devam, devam.
Vida mida da.
Hocam Mbappe, Saka. Ah be Saka'cığım. Saka'dan da istediğim verimi bir türlü alamadım bu maçta ama. Güzel Puyol. Harika. Arnold hocam. Şimdi biz de aldık onu.
Ne yapıyor Salah ya.
Marquinhos. Şöyle bıraktı hocam Saka'ya. Saka. Batista'yı gördü.
Gel.
Burada kaçan Vinicius var. Vinicius'tan beklediğim tek koşu bu ya.
Yok abi gel.
Saka hiç topu tutmuyor lan. Defansif.
Lan mal. Allah.
<laughs> Oğlum niye?
Vurdu geri zekalı.
Niye şut dışına bastın?
Abi heyecandan ya.
<laughs> Hocam Bastoni, Mbappe, Vinicius, Saka koştu. Abi ben ta aşağı Mbappe oynadım be. Hadi Vinicius, Mbappe.
Ana.
Abi ben ta Mbappe oynadım ama oynamadı.
Yürü yürü yürü.
Neyse.
And a quick announcement today.
Bir tane daha.
Abi bu ne?
From today's match is now on sale.
Dur şimdi. Ben maç planı atayım.
Ya ben oynamışım.
Bekle. Tamam.
Kaç altı dizişimiz şeyimiz mi var hakkımız?
Şimdi Mbappe burada. Tamam. Nice.
Ama ben böyle olmasa mallık yaparım çünkü.
Şöyle. Evet. Tamam.
Hadi. Hadi.
Sen Mbappe'yi yeni mi aldın lan?
Yok abi Mbappe ikinci yarıda oynuyor.
Ha, görmedim. Hocam.
Lan.
Vini bıraktı Dembele'ye. Dembele gidiyor. Dembele. Hocam sırt dönük bir Beckham geçeriz. Dembele, Dembele.
Make it clap. I got the strap. 21 gats.
Dembele.
Pull up in savage.
Her yerde iş yapıyor.
21 bitches and none of them average.
Her yerde iş yapıyor hocam.
I'ma gon' fuck me tonight. We a savage.
Göremedim sizi diyor.
I don't give a fuck about niggas.
Bu atım maçı aldı süpürdü.
I don't give a fuck about homies. I don't give a fuck about your bonus. I don't give a fuck about your 20s, your your ratchet, your
Oğlum. Hayatımda ilk defa böyle taktik değiştirdim. Bu kadar oyuncu bölgesi değiştirdiğimi hatırlıyorum ya. Böyle bir şey yok ya.
Ah.
Gel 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 Arda kardeş gel.
Extra time is number 8, Ousmane Dembele.
Hayır. Çok güzel. Nice. Ardacığım.
Hemen.
Neler hissediyorsun?
Kötü.
<laughs> Hocam Dembele. Hayır be. <laughs> Lan bu çocuk gol atıyor, pas atamıyor. Değişik bir çocuk. Haydi da. Kalk oğlum, kalk kalk kalk. Biz zaman oynamayacağız.
Uyumaya mı geldin?
Bizim daha golümüz var kardeşim, oyna. Oyna Saka'ya. Saka'dan Batista'ya. Batista Saka'yı gördü. O da tekrar Batistuta'ya doğru, harika top. Batista yavaş kaldı biraz. Tamam, Di Maria.
Çok güzel ayak koydunuz. Marquinhos Goat'ım. Dosta da harika. Ben şurada biraz
Abi bu ne ya?
şunu geliyoruz. Hocam Vini. Beckenbauer'dan daha hızlıdır. Tamam.
Baba. Hadi son atak.
Geliyorum. Hocam Dembele. Hocam Saka. Vinicius'u gördü. Vinicius. Hocam çıkar çıkar çıkar. Hayır.
Ne? Ya.
Orada ağlamana gerek yok.
Ne? Ya yürü git abi.
Orada ağlamana gerek yok.
Ya.
Niye gerek yok? Top bendeydi. Benim pas imlecim dahi çıktı. Görürsün videoda. Oyun bitince top sende olmuş oldu. Ananı avradını be.
Bu nasıl bir maç? Bu nasıl bir maç?
Öldüm bittim lan.
Oh.
15 gollü maç. Harika maç bu. Elimize kolumuza sağlık. Ne siliyordun lan sen? 3 Legendary mi?
3.
Evet. <laughs> Tamam. Ama hiç Legendary önemi kalmadı. Yani hayatımızda oynadığımız en iyi maçlardan biri. Arda ile en iyisi bence. Oo, çok gergindi.
Ben
Ben çok yoruldum. Ama Dembele işte Goat'ım şapkadan tavşan çıkardı gene.
oğlum ben tam.
Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.